Oyun Kalesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve yanımda da Erkan var. Nasılsın Erkan?
Çok iyiyim.
Evet arkadaşlar, Erkan'da Erkan Karagüzel oyunu var. Yazıp da bulabilirsiniz. Lütfen bana vurma. Arkadaşlar niye? Burada can yavaş doluyor biliyorsun. Arkadaşlar e, bir sorun var. Yani şey, e, on beş nokta sıfırda falan oynarken ikide bir e, gidiyor. Hesapta sıfır oynayacağız.
Ha bu arada crafting table sakın yapma, ben yapacağım.
Tamam yap.
yirmi dört tane odunum var. Bir crafting table yaptım. Neredesin? Heh, buradasın.
Ben mi?
Ben buradan ilk ne yapsam?
Balta yap.
Ben.
Arkadaşlar bir sıkıntı var.
Ne oldu?
Ha, şimdi balta yapamadım. Aa! Ben iki...
Ben de
Ya bazen donuyor. Şimdi yap. Gel.
at bana. Geldi mi? Geldi.
Gelmiş.
Ben
Az önce bana o kadar vurdun ki canın daha yeni doldu. Daha doldu.
son balta yapacağım.
Sonra direkt iron değil mi?
Bakalım.
Koyun buldum.
Oğlum, kesin.
Kes.
Mushroom.
Mushroom. Abi ikide bir suya düşüyorum.
Ben düşmüyorum za. Ev falan yaparsak videoda mı yapalım yoksa video dışında mı yapalım? Ee, hala on beşte. Aa, şimdi düştü.
Sıkıntı. Bazen donuyor. Başlamadan önce bana yüz kez vurdu arkadaşlar kendisi. Tam onda vurdu.
Aa, şurada bedava odun var. Bedava. Arkadaşlar ee, ah boş ver. Ben sıfır nokta on dört nokta sıfır oynuyorum. Ben şu an e, tabletimle Burak oynuyorum.
Ne ne ne? otuz aboneye ulaştı ve benim kanalımın ilk
Erkan'ın kanalına abone olabilirsiniz.
unutmazsam linkte koyacağım. Kanalı da olur. Sonra kapatmak
Aa, baltam kırıldı. İki tane kırıldı.
Gel sana biraz kullanalım kullanalım.
Oo. altmış dört, yirmi üç, otuz altı.
Ben de altmış dörde otuz sekiz.
Daha fazla.
Evet. Evet arkadaşlar.
Abi bana balta al.
Attım attım.
üç yirmi yedi doğru. Tamam.
Yani teke teke.
Al cobblestone. Abi cobblestone.
Geri gel geri. Gittiğin yerden geri gel. Alta. Ay.
Ne baltası kazma.
Kazma işte yaptın mı? Allah'ım ya. Aa düştüm. Onunla da kılıç falan yaparız. Ya da özür dilerim.
Ya çık.
Özür dilerim. Vurma vurma. Çek.
Zorunda kalacak.
Kal orada. Kalmadı. Kalmazsın ya. Ee,
Burada oynuyorum ya, çok garip geliyor.
aynen zıplamak falan değişik. Ben bu ikide bir donuyor. Ha, on tane.
Ben ben de göremiyorum ya da kaç tane? Ha, sekiz. Yok.
Ben de şimdi bayağı oldu.
Kaç?
yirmi.
Ben crafting yapmadım. Aa, bu ne? Stone cutter.
Ne?
Stone cutter ne?
O. Abi crafting table niye buraya koydun?
Ben tekrardan acil. Hadi. Heh, tamam.
Dışarıda da vardı. Niye yapmadın? Oo.
Yok sen kazmışsın.
Arkadaşlar şu an videoyu beğendiğinizi hissediyorum.
Abi bana ama böyle yok. Açıkmış bir de hardtaymış, ne olur biz farkında değiliz.
on bir nokta sıfırda hard yok.
Aa.
Kapalı var.
Nasıl yani?
Ne, ya açık olacak ya kapalı.
Ney?
Ney mi?
Ne açık kapalı olacak?
Ya bak canavar modu nasıl söyleyeyim mi? Ya açık olacak ya kapalı olacak. Hard veya normal.
Ya. Ya. Hayır yok.
Ya var lan.
Var bir tane.
Tamam. O zaman sana taş kılıç yapacağım.
Ayrım mı var sende?
Ta yok. Taş kılıçın var mı? Sana yaptım.
At. Balta kılıç.
Balta yapmadım. Kılıç yaptım.
Balta da yapsaydın.
Taşlarım azaldı.
Ben balta yapayım. Sen e, tamam.
Oo, bu bu kadar yapacağım. Evet arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, evet arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.